Herkese merhabalar, yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Farklı bir görüntü var değil mi? Farklı arkadaşlar var. Benim var ya, ağzını yüzünü yerim. Neyse, konumuz bunlar değil tabii ki de değerli arkadaşlar. Şimdi hemen ışık hızıyla konulara geçiyorum. Adadex ile alakalı çok fazla soru geliyor arkadaşlar. Bu konuyla alakalı çok şeyse anlatmayacağım size. Sadece belli başlı olaylardan bahsedeceğim. Yapmayın gözünüzü sevdiğim kurban olduklarım. Pepe ile alakalı bazı olaylardan bahsedeceğiz ve hemen arkasından da tabii ki de Shiba'ya bir göz atacağız. Sizler de ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hemen şöyle bir videomuza ışık hızıyla geçelim. Son 2 gündür YouTube yorumları olsun, gerek Telegram'dan olsun sadece sorulan soru şu arkadaşlar. Adadex ne yapmaya çalışıyor? Değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, bakın bu konuyla alakalı kanalımda zaten bir video mevcut. Bunun haricinde ben size yardımcı olabileceğim bir şey yok. Neden yok biliyor musunuz? Şimdi öncelikle bu kripto para projesini pazarlayan adama bakmanız gerekiyor ve bu proje pazarlanırken yapılan yorumlara bakmanız gerekiyor. Ön satışta 0.040 fiyatları tamamen örnek olarak söylüyorum. Bunun şu anki fiyatları öyle değildir ama örnek olarak baz alıyorum. Fakat baz aldığım olay da onunla neredeyse aynı. Size şöyle diyorlar. Diyor ki arkadaşlar ön satıştan 0.040'tan alıyorsunuz. Listelendiğinde de 0.1 olacak. Ya arkadaşlar listelenecekti, o olacaktı, bu olacaktı, bu fiyat olacaktı gibi olaylara hala inanıyorsanız ve aradaki o fiyat farkını nasıl böyle olacağını hala kafanızda sorgulamıyorsanız hiç kusura bakmayın da dolandırılmayı hak ediyorsunuz. Bu adam başta olmak üzere, isim vermeyeceğim. Onun haricindeki diğer adam da bir tanesi daha var. Kripto bilmem ne diye. Bunlar genel olarak hep zaten bu tip projeleri pazarlıyorlar. Dur kızım şöyle geç. Bu tip projeleri pazarlıyorlar. Sonra da videoları siliyorlar arkadaşlar. Bunların doğası gereği bu. Ama ben sizlere söylüyorum. Bunlara bir çare bulmadığınız sürece, bunların peşinde koşturmadığınız sürece, dava açmadığınız sürece, bunların yakasına yapışmadığınız sürece bu senaryo bu şekilde dönecek duracak. Ben gördüm adam 80 bin dolar para yatırmış Adadex'e. Ve bu adamın hangi kafayla yatırdı ben hala anlamış değilim. Bunları pazarlayan adamların kendisine faydası yokken size nasıl faydası olsun değerli arkadaşlar? Yani rica ediyorum, hani şunu sorgulayın önce ya. Lütfen bakın, lütfen. Bu konuyla alakalı söyleyeceğim bu kadardı. Bunun haricinde ekstra bir şey söyleyemem zaten. Ha, paranızı nasıl kurtarırsınız? Kurtaramazsınız. Kripto paraların doğası gereği budur. %90'ı, hatta şu sıralar %95'i dolandırıcı olan bir sistemin içerisindesiniz. Kriptoyla bir yere kripto gönderdiğinizde istediğiniz kralına gidin. Bakın kralına gidin. Paranızı geri kurtaramaz arkadaşlar. Yok ben gideceğim savcılığa suç duyurusunda bulunacağım. Onu yapacağım, bunu yapacağım. Olmuyor. Bak olmuyor. Boşuna zorlamayın. Hani bana da yazsanız hiçbir şey değişmez. Ben sadece size verebileceğim cevap kripto paralarda paranızı kaptırdığınızda maalesef paranızı kurtaramazsın olur. Onun sonrasında zaten size cevap vermem arkadaşlar. Çünkü yok, elimden gelen bir şey yok. Şimdi çok fazla uzatmadan Pepe tarafına geçelim isterseniz. Pepe'de de şöyle bir durum söz konusu arkadaşlar. Neden Pepe'ye bu kadar çok yoğun ilgi şeklinde yapıyorum? Çünkü bunlar çok soru geliyor. Bunlara çok fazla talep var. Ve bana bu sorular geldiği için size kıramadığım için mecbur Bunları anlatmak zorundayım. Pepe'de şu an görmüş olduğunuz üzere yine tekrardan bir dip fiyat yaşandı arkadaşlar. Hani buradaki dip fiyattan kastım da geçmişte bir düşüş yaşanmış ya 105'lere. Öyle değil, sert bir geri çakılma yaşandı. Her böyle bir geri çekilmenin hemen arkasından %20'lik bir tekrar yükseliş yapıyor değerli arkadaşlar. Ha bu şu an bu düşüşten sonra tekrar bunu yapar mı yapmaz mı? Tabii ki de bu her zaman için kafada soru işareti. Çünkü piyasalara şöyle bir baktım. Piyasalarda bunun düşmesini tetikleyecek herhangi bir haber yok. Yani bu düşüş içerideki yatırımcıyı kaçırıp tekrardan bir sıçrama yaptırma mevzuları için de yapılıyor olabilir. Ekstra Pepe ile alakalı bir haber olup bundan dolayı düşseydi derdim size. Hani bakın bu haber bundan dolayı çıktı. Bundan sonra bu düşüş geldi. Bu konuda dikkatli olun ama piyasada herhangi bir düşüş olmadığı için ve daha önceki fiyat hareketlerini yine tekrarladığından dolayı yani bu tekrardan bir düşünülebilir, bilginiz olsun. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değil ve buna benzer bir şey değil. Bundan not olarak ekliyorum. Diğer projelerimizden bir tanesi de Shiba'ydı değerli arkadaşlar. Shiba'da da gerçekten bir sıfır başına koydu. Tekrardan geri yönlü hareketleri yaşandı. Yani buradan 1,5 sene önce, bir sene önceki fiyatlara tekrardan geri geldi. Bitcoin kendini ne kadar çok toparlasa da yani Bitcoin düşüyor. Bunlar %10 düşüyor. Fakat piyasa yükselirken bu yükselmiyor. Bu konunun şu an için emin olun ki dominansla alakalı herhangi bir bağlantısı yok. Yani sadece Shiba'dan bahsediyorum. Diğer çoğu kripto para projelerinde dominans gerçekten çok etkili bir önemdir. Yani Bitcoin dominansı yüksek olduğu için altcoin'lerdeki geri çekilmeler tabii ki de yüksek olacaktır ama şu an Shiba tarafına baktığımızda bunun dominansla alakalı bir durumu söz konusu değil. Bu olay tamamen geliştirici ekipten kaynaklanıyor değerli arkadaşlar. Çünkü Bitcoin fiyatı düştü, tekrar yukarı çıktı. Bu çıkmayınca geliştirici ekip bir şeyleri büyük ihtimalle eksik yapıyor. Bugün de piyasalara bir haber düştü. Bu haberde Shiba'nın geliştirici ekiplerinden bir tanesi korkmayın biz buradayız, gitmedik ve Shiba'da alakalı harika haberler geliyor diye bazı paylaşımlar yapıyor. İşte bir Metaverse'de oydu buydu şuydu gibi mevzulardan bahsediliyor ama bugün ekstra olarak gerçekten profesyonel anlamda ve bunu kaliteli yapacak olan, biliyorsunuz daha öncesinde de size videosunu çekmiştim, PUBG. O da yeni yeni görselleri paylaştı. Asıl kaliteli gerçek içerik aha işte o olacak. Gerçek Metaverse o adamların çıkardığı Metaverse olacak. Bu tarafta Shibarium ve buna benzer olaylar olmadığı sürece çok fazla bununla alakalı fiyat tahminleri ve buna benzer bir şeyler yapamayacağız arkadaşlar. Bu teknik analiz anlamından tamamen çıktı. Şu an temele dayalı haberlere bağlı. Yani bu temel çıkacak olan haberler Shiba'yı tabii ki de fiyatlandıracaktır. Şu anki seviyeleri 870 seviyeleri arkadaşlar. Bu da tabii ki de hani küçük tabloda olsa %10'luk %15'lik yükseliş tabii ki de getirirler. Çünkü içerideki bütün yatırımcılar artık kaçıyor arkadaşlar. Bu konularla alakalı da sizlere anlatabileceklerim bunlar da yine kafanıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlardan yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.